Değerli arkadaşlar, ses bilgisinin üçüncü videosuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani özellikle bu videoda dört başlığımızı halledeceğiz. Bununla ilgili tuhaf yanları, orijinal yanları falan biraz bahsedeceğiz. Örneğin ünlü türemesiyle başlayacağız. Daralmayı konuşacağız, kaynaştırmayı konuşacağız gibi gibi. Yaygınlık ne yapacak değerli dostlar? Devam edecek. En sonunda da zaten metatez, yani göçüşme diye bir hikayeyi de anlatıp artık yavaştan ses bilgisinde köprüden önceki son çıkışa doğru ne yapacağız? İlerleyeceğiz. Korkmayacağımız başlıklar var ama hep söylediğim bir şey var. Bu konu biraz sinsi bir konu. Kolay gibi görünür. Böyle seni soruyu çözdürmeye yönlendirir. Ama biraz dediğim gibi gıcık gıcık yanları var ama o gıcık yanlarında ne yapacağız? Röntgenini çekeceğiz seninle. Şimdi gelelim ünlü türemesi durumuna. Şimdi nedir bu hocam? Diyor ki iki tane soru tipi var. Tanımda da zaten aslında tanımı yaparken tanımsal bir şey yapmaya çalışacağım aslında seninle. İki soru tipi olup olmadığını seninle beraber bir güzel kavuralım. Nasıl hocam? Mesela diyor. Tek heceli, bak. Tek heceli sözcüklere gelen küçültme eki. Şimdi birinci soru tipinde aslında onu fısıldıyor bana. Yani bir tek heceli sözcük olsun. Bir küçültme eki gelsin. Şimdi yaygın olan genelde cık cık biliyorsun ama aslında sadece cık cık de değil, yani birçok aslında küçültme ekimiz de var. Yani mesela imse de bir küçültme ekidir ya da imtrak da bir küçültme ekidir ama yaygın cık cık'ı kullanırız biz. Küçültme eki ya da değerli dostlarım, bu ya da şunu ifade eder. Yani buraya kadar aslında bu ünlü türemesinin bir tipiydi. Ya da türemiş sözcüklerin diyor. Bak şimdi. Türemiş sözcüklerin pekiştirilmesi durumunda ortaya çıkar diyor. Şimdi hoca ne dedi? Gelecek şimdi. İki yollu olduğunu ifade ettik. Yani ya küçültme eki gelecek ya da bir türemiş sözcük olsa onu pekiştirdiğimizde ortaya çıkan bir ses olayı, bir fonetik durumdur diyebiliriz. Şimdi hocam nasıl? Şimdi ilkiyle istersen başlayalım. Nasıl hocam? Mesela bir gibi bir sözcüğü alalım. Bir tek heceli bir sözcük olsun elimizin altında, doğru mu? Bana diyor ki bizim popüler olan küçültme ekimizi de ne yapalım değerli dostlar? Getirelim seninle. Şimdi biz seninle beraber bunu ifade ederken de kullanırken de ne diyoruz? Bircik demiyoruz da artık biricik şekliyle bir ifade kullanabiliyoruz diyor. Doğru mudur? Yani yine aslında bu durumda da öğreneceğimiz şey şu. Hani bir var, cik var, araya işte bir şey çıkmış gibi. Fakat yani şunu aslında kıvırmamız önemli. Küçültme eki yoluyla oluyor ama bazı durumlarda türemiş sözcüklerde de böyle bir şeyin olabildiğini görüyoruz. Mesela hatta hatırlarsan ünlü düşmesi videomuzda da bununla ilgili bir sohbet dönmüştü. İşte yalından yalnız gibi bir ünlü düşmesi var demiştik. E şimdi hocam dersin ben yalnızım diyebilirsin ya da yapayalnızım. Şimdi yaralarını da çok deşmek istemiyorum ama yalnız mısın değil misin bilemem. Yap yalnız demiyorsun da ne diyorsun dostum? Burada yalnızlığını giderebilecek bir tek şeyi türetiyorsun. A sesini türetiyorsun. Yani yapayalnız diyorsun ya da bir tane daha ver hocam. Verelim.
Hocam diyorsun çevre. Doğru mu? E çevre demiyoruz da bazen hocam etrafımı çepeçevre hasetler doldurmuş diyor. Bak. Çep demiyorsun, çevre demiyorsun ve yine ne yapıyorsunuz değerli dostlar? Çepeçevre diyebiliyoruz diyor. Ya işte hocam anlattığın düpediz yalan ya gibi. Örnekler çoğalır ama buradaki kıvırmamız gereken şey şu. Bak şu aradaki ses. Ama şimdi daralmada da bir şey öğreteceğim. Genelde öğrencilerin korktuğu bir kısımdır yani daralma ya da benim aslında biraz öğrencileri böyle avlamak istediğimde şu başlıktan şunu ilişkilendiririm. Onun için daralmaya geçeceğim. Daralmadan buraya bir yavaştan döneceğiz. Sebebini göreceksin. Çünkü şimdi daralma aslında hepsinin ismi bize yardımcı oluyor. Farkında mısın? Yani ünlü daralması. Şimdi dostlar önce biraz yine hep diyoruz ya kafayı çalıştıralım. Bir şeyin daralması için bu bir pantolonsa bile önceden ne olması lazım? Geniş değil mi? Yani pantolon geniştir, daraltırsın. Bu da aynı şey değil mi aslında? Bir şey geniş olsun. O geniş ünlüyü biz ne yapalım? Daraltalım. Nasıl yapacaksın hocam? Şöyle yapacağım sana. Dostlarım bizim Türkçe'de tanım yapmadan önce şöyle bir formül çıkartalım. İki tane geniş ünlümüz var. Hatta hatırlarsan daha önceki videolarda da şunu söylemiştik. Bunları ezberlemeye gerek yok demiştik. Ağzımızın şekli bunları kodlar. A diyorsun geniş. E diyorsun geniş. I diyorsun dudaklarını daraltıyorsun. İ diyorsun dudaklarını daraltıyorsun. E bunun ikisi genişmiş. Diyor ki sözcük diyor eğer bunlardan biriyle biterse. Şimdiki zaman ekini aldığı anda artık bu geniş ünlüler değerli dostlar ne olacak? I olacak, İ olacak, U olacak, Ü gibi dar ünlülerle bir değişim yaşayacak diyor. Ama ifademi lütfen doğru anla. Benim önceden ne olmam lazım mantıken de geniş bir ünlü olabilmem lazım. Hocam bir örnek verirsen daha sağlıklı oturtacağım gibi. Bak. Örneğin beklemek gibi bir sözcüğü elimizin altına alalım gençler. Bak beklemek. Geniş ünlülerden biriyle bitti mi dostlar? Bitti, doğru mu? Şimdiki zaman ekini getirdiğim anda biz artık ifade ederken de yazarken de seninle ne diyoruz bakın. Hocam bekliyorum diyorsun ya da bekliyor diyorsun. E canlarım bakıldığında bu geniş ünlü ne oldu? Bak dar bir ünlüyle değişim yaşadı. Doğru mu? Ya da hoca ver bir tane daha. Kavramak. Şimdi kavramak diyor. Ardından dostlar yine bir yor ekini yani şimdiki zaman ekimizi getirelim. E biz yine ifade ederken ne diyoruz seninle? Konuyu iyi kavruyor ya da anlıyor. Bak yine daraldı. Geniş ünlü ne oldu bakın? Darla bir değişim. Aslında bu da bir değişim değil mi? Yaşamış olur. Şimdi anlıyor böyledir, kavruyor böyledir, işte bekliyor böyledir, dinliyor böyledir. Yazarım yani. Fakat bunu kıvırır, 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 kıvırır. Bir tane sazan avlama metodu vardır öğretmen dilinde. Hadi avlayalım. Yani biraz zayıf öğrencinin turnusol kağıdını çıkaralım dediğimizde nasıl hocam? Bak bir sözcüğü elimizin altına alacağız.
Öğrenci şöyle kodluyor kafada galiba. Yani iç dünyanızda böyle bir şey var. Ya işte hoca diyor uzatma. Ha, yor ekinden önce böyle ı, i varsa tamam işte daralma yani. I'dır, i'dir, u'dur. Şimdi bunu da görüyor. Yor ekinden önce mesela bir i'yi görüyor. E tamam hocam daralma var diyor işte. Şimdi seninle şöyle bir şey analiz edelim. Bu kelimenin kökü ne? Gelmek değil mi? Şöyle kurcalayalım seninle. Şimdi gelmek dedik, ben bir durdum. Şimdi kelime bir kere neyle bitti abi? L ile, yani bir ünsüzle bitti. E bizim başlık ne? Ünlü daralması. Yani bir kere daralacak şimdi her şeyin başında ünlü olma zorunluluğu var. E hocam ama orada bir i var diyor, tamam mı? Şimdi bak bekle. O zaman diyor tamam diyor seni anladım, bu bir daralma değilmiş. Tamam. O zaman diyor hocam ben buna ünlü türemesi diyebilir miyim? Niye diyorum öğrencime de? Hocam diyor gelmek var. Hı. Yor var işte hocam araya da bir i girmiş işte aynı bunun gibi işte biricik gibi, düpedüz gibi işte çepeçevre gibi yapayalnız aynı araya bir şey girmiş. Yani diyor ki tamam daralma yoksa da ben bu geliyor gibi bir örneğe rahatlıkla ünlü türemesi derim. Bir ilahi ferdi de bana bir şey diyemez. İyi de şuraya dikkat. Bak numarama. yetmiş yıldır belki okula gidiyorsun, dershaneler, uzemler, kitaplar falan. Hiç dikkatini çektim bilmem. Bu yor eki verilirken iyor diye verilir ve bu i de bir parantez içine alınır. Hiç de sormadın ya bu i niye parantezde arkadaş, niye y değil? Bak mesela bunu intrakta da görürsün. İntraklar böyle i'yi bir parantez içine almıştır. Aç herhangi bir kitabı görürsün. Neden biliyor musun? Diyor ki bu yor eki örneğin bu zaten bana ait bir şey. Benim bünyemde, bankadaki param gibi. Eğer burada olduğu gibi iki ünsüz yan yana geldiğinde, yani bir zora düştüğümde gidiyorum o bankadaki paramı ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Yani bana diyor ki bir, bir kere daralma yokmuş. İki, bir ünlü türemesi de yokmuş. Çünkü yeniden bir şey türetmiyorsun. Ekin kendi bünyesinde olan bir sesi ne yapıyorsun abi? Tekrardan gündeme alıyorsun. Türkçesi şu, geliyor gibi bir sözcükte hiçbir ses olayı yok. Yani daralma zaten yokmuş. Mesela bunu şunda da yaşatıyor bana öğrencilerim. Hocam diyor derste bana bakıyor. Tamam. Şunu şöyle bir yazalım. Öğrenci ezberci olabiliyor ve diyor ki ya yordan önce işte ı, i, u, ta, daralma mı? Bir tık daha akıllı öğrencim ünlü türemesi diyor. Ben de o iki akıllı öğrenci, ben diyorum ki abi kusura bakma bu ı zaten yorum bünyesinde olan bir şey. Biz konuşmalarda hep yoreki, yoreki, yoreki diyoruz ama aslında ı yor, i yor, u yor diye böyle ne yapar? Kullanılır. Türkçesi bu iki sözcükler. Yani her sakallıyı dede sanmamak diye bir <laughs> atasözümüz var ya. Yani bir ezbere gidip de ben yordan önce bir şeyi görüyorum. I, i görüyorum. Dolayısıyla daralma değil mi diyemezsin. Ama şunda mesela dersin az önce kullandığımızda dinlemek. Yor ekini getirirsin. Bak kelime bir kere neyle bitti? Bak geniş bir ünlüyle bitti. Şimdi olur dostum. Şimdi tamam mı seninle?
Yani iyice kıvırmamız gereken şey şuymuş. Al sana, al sana. Ama yoktan, yani pantolon zaten üzerine oturuyorsa, darsa e, daraltmanın alemi yok diyor yani. Buraya kadar tamamladık. Şimdi daralma da yani buradan neden bununla bunu ilişkilendirdim? Sebebini anladım bence. Yani her iki ünsüzün arasındaki ünlüyü görünce sakın kalkıp da aman daralma şey türeme falan demeyesin, başımıza iş açarsın. Şimdi burada Türkçe'de daralmada özellikle iki tane sözcüğümüz vardır. İki sözcük. Nedir hocam bu iki sözcük? Ee, bu iki sözcük illa şimdiki zaman ekine muhtaç değil. Yani genelde hani bu işte tamam akıllı olmak istersen ben sınavda da yaparken evet daralmada genel manada bir yor ekine ihtiyacım var mı? Var. Ancak bu işi yorsuz da halledebilenler var mı hocam? Var. Yani y'nin bir daraltıcı özelliği vardır deriz biz dilciler. Şu iki sözcük değerli dostlar. Yemek ve demek. Bak. Tamam abi. Güzel kardeşim, bu yemek ve demek sözcükleri bana diyor ki bizim illa şimdiki zamana muhtaçlığımız diye bir şey söz konusu değil. Nasıl hocam? Ben bunlardan birini seçerek sana derdimi anlatayım. Örneğin kalktı bana dedi ki hocam dedi ya sana diyeceklerim var. Tamam abi buyur dinliyorum seni. Şimdi sana diyeceklerim var dediğimiz zaman şunu aldım ben. Aşağıda çekmek istiyorum. Demek. Hmm, kelimenin kökü o da. E tamam hocam. E bak E gibi geniş bir ünlüyle bitmiş. Daralmış mı? Daralmış. Ama bir şeye uyan. Şimdi buraya baktığımız zaman normalde bu hikaye neyle oluyordu hep? Şimdiki zamanda oluyor. E, olmamış. Yani illa öyle bir takıntısı yokmuş. Ya da hocam değiştir. Ver bize başka bir örnek. Abi diyor elindekileri, elindekileri yiye yiye geldi diyor. Bak şimdi. Şuna bir bakar mısın? Yiye yiye değil mi? Şimdi kelimemizin kökü ne? Yemek. Geniş bir ünlü mü? Geniş bir ünlü. E daralmış mı? Daralmış. Hatta bir zarf fiil ekiyle daralmış. Şimdi orayı salla. Neticede daralmış mı? Daralmış. Ben öğrenci olsam, sınava ben girsem ve bir daralma sorusuyla karşı karşıya kaldım. Yani kalenin önüne kadar geldik. Zaten baktın ki yorla ilgili bir durum varsa tamam at golünü geç. Ama baktın ki yok, olmuyor yani hocam. Sana iddia ediyorum yüzde yüz, yüzde yüz. Baktın ki bunlardan birini bulamıyorsan kuvvetle muhtemel bu demek ve yemek sözcüklerinin oralarda bir yerde başına bir şey gelmiştir. Hoca ver bir örnek daha bak, sözlü de vereyim sana. Mesela biri çat diye şu an stüdyodan içeri girer. Burada Onur diye biri varmış. Onur diye biri diye hmm, demek geniş bir ünlü. Tamam, ondan sonra ne yaptı? Daraldı ve gitti. Yani kafasını şöyle çalıştırmasını istiyorum öğrencimin. Yorla ilgili olanı buldun buldun zaten. Bulamadıysan e, muhtemelen dediğim gibi yani bu iki sözcükle ilgili mutlaka bir şeyler vardır.
Buraya kadar sıkıntımız yok değil mi? Anlaştık. Ben de en son kısımlarda böyle bir İlber Ortaylı'ya da bağladım gibi oldu. Yani böyle bu işler böyle olur zaten. Yani öyle bir ses edası var. Biliyorsunuz zaten falan diye. Böyle tamam. Geldik kaynaştırmaya. Yahu bu da bir ezberlemedir. Bu da zaten bilinir falan. Ne bu? Şu. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bize şöyle bir ezber yaptırtılırdı. Hatırlayacaksın. Fakat bunu yıkacağım şimdi. Bu da bir yalan. İlkokul hep yalanlar. İlkokul ikiden beri bize bir ezber yaptırtılırdı. Hatırlıyorum. Yaşasın, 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 yaşasın. Fıstıklı şarkı gibi bir şeydi. Tamam. Ama ne? Bir kere artık yaşasın mı? Belki o zaman çocuktun, mutluydun, saftın, mutluyduk. Hani yaşasın dedik. Artık o iş bitmiş olabilir. Niye biliyor musun? Önce sana bunun mantığını bir anlatayım. Şimdi bir kere şu ikisi artık Ö S Y M'nin de çok haz ettiği kaynaştırma ünsüzleri değil. Bunun için aslında sadece bu kaynaştırma için bir video çekmem lazım. Sadece kaynaştırma. Ama abartmadan e, bunu hani ister Google'la ister yapay zekalara sor. Ö S Y M dördünde hala kabul ediyor. Fakat bir dar tanımlama var diyor. Bir de geniş tanımlama var diyor. Dar tanımda diyor ki hakkı Y ve N sesleridir. Hakkı. Ama Ş ve S de arada kullanıldığı için geniş tanım olarak kabul edilebiliyor. Örnekte derdim anladım ki kaynaştırma ne? Şimdi kapı gibi bir sözcüğü alalım elimize. Tamam. Getirelim ünlüyle başlayan bir eki. Şimdi Türkçe iki ünlüden haz eder mi? Etmez. Etmediği için de diyor ki bana araya ne yapalım abi seninle? Kaynak yapalım diyor. Hatta bazı kaynaklarda kaynaştırma demeyecek, yardımcı ünsüz de diyebilecek. Bu da kabulümüz. C yayınını çözersin, Z yayınını çözersin. Koruyucu ünsüz de der. Buna da amenna. Bu da kabul. Yani değerli dostum, kapı var, I ile bitti. A geldi. Dedi ki bir dakika ikiniz bir durun bakalım. İkinizin kavga etmemesi için, yani kapı A diye bir şey olmasın diye bir sizleri bir ne yapayım ben? Koruyayım ya da kaynaştırayım, aranızı bulayım, yardımcı olayım deyip araya biz ne yapıyoruz? Bir Y ünsüzünün montajını yapmış oluyoruz. Ya da işte N'de bunu yaparsın, işte Ş'de. Şimdi neden o ikisi çok artık popüler değil? Mesela iki dersiniz değerli dostlar. Er dediğimiz üleştirme ekini getirirsiniz. Araya bu ikisi yine kavga etmesin diye birbirinden korumak, yardımcı olmak, kaynaştırmak için ikişer dersin. Ama niye bu şeyi artık çok da sallamayalım biliyor musun? Zaten bu şeyin kaynaştırma yani koruyucu ünsüz görevini üstlendiği çok zengin örneğimiz yok Türkçe'de. İşte ikişer vardır, işte efendim yedişer vardır falan gibi. Böyle zorlasak üç tane sözcük falan çıkıyor. Şimdi dolayısıyla Türk Dil Kurumu gözüyle veya Ö S Y M gözüyle düşün. Güya ne istiyor? Senden ezber yapmanı istemiyor. Ya diyor ki arkadaş bu Ş sesi zaten çok zengin kullanılmıyor. O zaman ben bir kuralın bir parçasıymış gibi davranmam ne kadar doğru? Yani şunu söyleyeyim. Bu kelime, bu ses üç kelimede sadece görüldüğü için, bir şey üç kelimede görüldüğü için kuraldır diyemezsin. Ama he sensin deyip de bir sıvazlama durumu da var. Bu S için de geçerli. Mesela atıyorum kapıdan yürüdük ya mesela. Kapı demiş.
I demiş. Şunu da yapabilirsin ya. Kapısı örtülmüş. E bunu da genelde biz dikkat et cümlede kapısı, işte ne bileyim bacası, defter, birçok şey de yapabilirsin. Ama bu ikisi arasında girdiği şeyde cümle olan kapısı dediğin şey üçüncü tekil kişi iyelik eki. Bir tek oralarda kullanılabilir. Yani yine şeyde olduğu gibi çok zengin örnekleri yok. Ama bu ikisi korkunç zengin. Yani çok çok kullanıyorsun kaynaştırmak. Yani nasıl dersin? Bu en iyi, mahallenin en iyisi böyle. Nubar Terziyan, Adile Naşit herkesin arasında buluyor. Bu işine gelirse, hesabına gelirse iki tane, üç tane sözcükte yapabiliyor. Bu da öyle keza. Şimdi gelelim senin ne ile ilgili bir probleme. Çok iyi, bu kısmı çok iyi dinlemen lazım. Neden? Şimdi niye biliyor musun? Öğrenciler bu dörtlüyü <clears throat> herhangi iki ünlü arasında gördüğünde ezbere yaklaşıp işte hocam ama diyor iki ünlü arasında kalmış, yaşasın değil mi hocam? Ya tamam da abi şuna bir bakar mısın? Şu örneğime. Şimdi dostlarım şöyle bir şey yapsam ben sana. Senin evin dedim. Burada bir kaynaştırma var mı? Yok, tamam. Senin evine dediğim zaman da kaynaştırmaya bir daha ihtiyacım oldu mu? Hayır. Zaten buradaki in eki sözcükte de yapıda da anlattım. Bir iyelik eki. Ama işte öğrencim bu neyi görüyor kardeş? Hocam diyor işte nedir onun adı? Hani kaynaştırma diyeyim. Abi diyorum ekin kendisi in. Hani ödevlerde verilir ya benim evim, senin evin. Şimdi seyret. Şimdi seyret abi. Onun evi. Heh. Şimdi ben e ekini getirdiğim zaman şimdi olur bak. Araya kaynak yaparsın. Kelime burada nerede bitti? Senin evin geldi olmadı. Yani ben buna kaynaştırma diyemedim. Ama geldi onun evi bitti. Şimdi ek geldiği zaman çat dedi. Araya kaynaştırma girdi. Ve eğer bu kısmı çok iyi anlarsan ki anlaman lazım. Buradan çok ekmek yersin. Yani güzel soru yazan hocalarımız genelde bu ikisi yani şey yapar. Bu adam der, bu kadın iyelik ekiyle kaynaştırma ünsüzü arasındaki o nüansın farkında mı? Bak çok ciddi söylüyorum, bunu çok yaparlar. Buraya kadar anlaştık. Tekrar söyleyeyim, bu konu ihtilaflı. Yani hala çatışma barındırıyor. Tekrar ifade edeyim, yaşasında göreceğin kaynaklar olacak. Sadece Y N alan kaynaklar da olacak. ÖSYM'nin örnek soruları olduğu için bu başlıkla ilişkili Ş ve S çok kullanışlı değil ama bir yerde gördüğünde H de geç ama Y ve N kesin kaynaştırma ünsüzleri olarak sahnede durur. Bu da böyleydi. Şimdi gelelim on göçüşme. Şimdi metatez. Bunun açıkçası çıkma ihtimali sıfır diyebilirim yani. Sadece soru bankalarında böyle havalı da bir isim var. Metatez sanki bir şey olacakmış gibi. Benim anam çok yapıyor metatez. Yani Anadolu'da çok yap- yapılır. Benim soy ismim de çok müsaittir. Nasıl hocam diyeceksin. Şimdi Hasan Onur Toprak değil mi?
Ama Anadolu'ya git, çoğu yerde İç Anadolu'da da duyarsın, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da da duyarsın. Toprak demezler. Hatta böyle beddua olsun diye şeyler, gözün torpak doyursun derler. Torpak. Ne yapıyorsun sen aslında? İki sesi dostlar yer değiştirtiyorsun değil mi? Göçüyor bunlar. İşte bu normalinden bu haline dönüşüne, yani o annemin de yaptığı ve birçoğumuzun evindeki ablalarımızın, işte amcalarımızın yaptığı şey. Ya da diyor ki ya yemek biraz eşki olmuş sanki ya. Eşki. Değil mi? Ekşi demiyor işte oradaki amcamız, dayımız, işte bibimiz neyse artık. Eşki diyor kadıncağız, adamcağız. Senin o teyzenin, benim annemin yaptığı şey dil bilgisi uzmanları diyelim, gramer uzmanları havalı bir isim vermiş. Metatez. Yaprak demiyor, yarpak diyor mesela. Kibrit demiyor, kirbit diyor mesela. Ya oradan bir kirbit ver hele diyor mesela. Tamam mı? İşte kirpik mi, kiprik mi? Örnekleri sıralarız. Ama çok yaygın bir soru tipi değil. İşin doğrusunu söyleyeyim. Bu konuda da hiç şey yapmayacağım yani. Çıkar mı? Pek sanmam. Ama şıklara koyuyor mesela. Ses olaylarından ulan metatezi göre diyor ki tövbeler olsun. Bunu ilk defa duyuyorum. Ben bu soruyu hiç çözmüyorum. Haberdar ol istiyorum. Yani işte bir kibrit mi? Ya da bunu ne bileyim dost meclislerinde gereksiz bir bilgi olarak da satabilirsin. Yani gittin diyelim. Anladın mı? Dili sürçtü. Ya kirbiti, yani şu an yaptığın şey bir metatez falan. Ha, ortamın antipati ve ukalası da olabilirsin ama bilemem, belki ekmek de yersin. Ekmek yersen ulaş hocam işte ben bundan dolayı hayatımın kadınını buldum. Kirbit vesile oldu, eşki vesile oldu. Artık onu bilemem. Çok yaygın değil. Çok yaygın değil ama hani soru olarak çıkması çok müsait değil. E bir de tabii İstanbul Türkçesinde çok olan bir şey de değil. Takdir edersin ki. Bir küçük başlığımız daha var. Bir dakikamız değil, bir saniyemizi almayacak bir başlık. O da çok açıkçası beklediğim bir şey değildir ama yine de bir verelim. Ne hocam? Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da bunu kaçırman mümkün değil. Yani şayet bir Suriyeli şu an beni izlemiyorsa tamam kardeşim. Hocam bu ne? Ne bu? Ne biliyor musun? Sadece Türkiye Türklerin yaptığı bir şey. Biz yani buradakiler. Azerbaycan'a git yok. Kırgızistan'a git yok. Kazaklara git yok. Ne hocam bizim Türkiye Türklerinin numarası? Şu kardeş. Sene demiyoruz biz. Ne diyoruz? Sana diyoruz. Bene demiyoruz. Doğru mu? Ne diyoruz abi? Bana. Hocam bir tane daha örnek verebilir misin? Veremem. Yok çünkü. Üçüncü bir örneği yok. Ama bir Azerbaycan kanalları izledim. Mesela mene diyor. Dikkat ettin mi? Mesela? Sene diyor mesela. Git mesela Orta Asya'daki Türk kardeşlerimize. Onlar hep ne yapıyorlar mesela? Dikkat et, hep hala sene, mene, bene şeklinde kullanmaya da devam ediyor. Ama Türkiye Türkçesinde yani bizim sahamızda biz bu ünlüleri ne yapmışız değerli dostlar? Kullanmışız. Yani ey Böyle bir güzel değiştirmişiz, kullanmışız. Bir şey de yapmamışız. Ama dediğimi anlan. Hocam ne olur bana bir örnek var. Yok. Bitti yani. Yani dolayısıyla ünlü değişimi sorarsak çok düşük ihtimal. Hemen orada ara bakalım. Sene bene diye bir şeyler mutlaka vardır. Son başlığımızda verelim artık yeter. on iki ulama. Meslek hayatımda Mesut'cum şikayet aldığım tek başlıktır. Bayağı. Bundan dolayı. Çok ilginç değil mi? Yani hocam ulama ne ki yani? Ulama da en çok sevilendir, en basittir filan. Bu anekdotu da geçeyim. Onu söyle anlatayım. Şimdi bir yerde ders anlatıyorum. Şehrin birinde, Eskişehir galiba. Anlatıyorum ulama işte. Ulama da şudur. Diyor ki ulama bana bir sözcük olacak. Ünsüzle bitecek. Tamam, yazayım da hatta. Ünsüzle biten bir sözcüğü. Ondan sonra ünsüzle biten bir sözcüğün ardından diyor ünlüyle başlayan bir sözcük gelsin. Çok kolay. Benim ismim çok müsait. Hasan Onur, işte Cüneyt Arkın falan. Bak işte. Bir sözcüğün ardından ünlüyle başlayan bir sözcüğün gelmesidir. Şimdi anekdotu geçeceğim sana. Ünlüyle başlayan bir sözcüğün gelmesidir. Beni biliyorsan ulamayı da biliyorsun aslında. Şimdi bunu böyle anlattım. Eskişehir'de akşam grubu böyle takılmak isteyen bir grup var. Böyle sürekli takılalım gezelim tayfası. Anlattım anlattım ya dedim çocuklar dedim ulama da en kolayı zaten dedim. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hocanızı biliyorsunuz. Hocanızın adı ne? İşte Hasan Onur. Bak dedim burada ne güzel uladım ben. Ünsüzle bittim, ünlüyle başladım. Tersi de mümkün değildir sadece bu. Tamam mı? Tamam. Hoca dediler yani kolay işte. Ünsüzle bitecek, ünlüyle var. Tamam. Dedim çocuklar dedim beni kırmayın. Hadi dedim bir de bir soru çözelim, test çözelim. Ondan sonra vedalaşırız falan. Hocam işte ortama gideceğiz. Yani dedim kırmayın beni. Tabii sınıfta da önde bir kız var. Çok havalı bir kız. Yani kız saçlarını sürekli savuruyor. Oradan alıyor, buraya atıyor falan. İşte imanına kadar likit çekmiş. Highlighter'dan yanıyor falan. Kız da hiç yüz de vermiyor. Bizim tarafa da bakmıyor. Test dağıttım ben. Testi dağıttım. Ondan sonra Allah'ın hikmeti işte. İlk soruda dedi ki aşağıdakilerden hangisi dedi? Ulama vardır dedi. Basit bir soruyla başlamış test. Kız dedi ki bakar mısın? Garson çağırıyormuş gibi. Dedim Onurcuğum sabret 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 sabret. Dedim buyurun hocam falan. Dedik ulama neydi? Dedim hani hocam hatırlayın dedim. Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak hani benden falan. Ben dedi onu söylemiyorum dedi. Mesela dedi ben dedi nereden bileceğim dedi. K dedi ünlü mü ünsüz mü? Ben bayılmışım orada hani.
Tabii sınıf buna gülüyor. Kız güzeldi, konuşmasaydı her şey çok yolunda gidecekti filan. Bayıldım ben artık, tansiyon gitti filan. Ama dedim hoca hanım hani biliriz dedim ya, hani K işte ne bileyim falan. Arkadaşlar dedi gülüyor yalnız ama dedi K diyoruz yani sonuçta E var. Dedim ama hocam öyle bakarsak hani K, B, C hepsi dedim o zaman ünlü olur. Yani dedim mantıklı falan. Aman hocam dedim kurban olayım ben sana ünlüleri ünsüzleri üretmekle mükellef olmamalıyım gibi falan. Kız aşağıya gitti. Yazıklar olsun sonuçta ben buraya para veriyorum ve istediğim her şeyi sonra veririm falan deyip beni şikayet etmişti. Ona da buradan selam. Şöyle bir selam vereceğim. Yıllar geçti. Eskişehir'de Porsuk Çayı'nın orada yürüyorum. Bir kız koşarak geliyor. Kocaman iri bir kız, Toma gibi. O kız işte. Hocam dedi, geldi sarıldı. Hocam dedi biliyor musunuz dedi ben atandım. Yani bu videodan anlaman gereken şey atanman için hiçbir engel yok. Ünlüyü ünsüzü bilmeyen kız bile döneminde atandıysa sen niye atanamıyorsun?